Bakuman serisine başladım sonunda. Neden sonunda diyorum diye soracak olursanız, zamanında bana önermişlerdi arkadaşlarım defalarca. Ben ise izlememiştim. Sebebini zannedersem bir tık ön yargı ve de eski bir seri sayılır. Çizimleri vesaire. Ama bu saydıklarım izlememek için bir bahane diyebilirim sizlere. Askerlik dönüşü güncel serilerimin haricinde ayrı bir seriye başlamak istiyordum. Baktım acaba neye başlasam. Sonrasında Bakuman o gün Türk animede günün animesi olarak seçilmişti. Pekala dedim ya, başlayalım şu animeye. Hem bir bakmış oluruz falan filan. İlk sezonu izleyip bitirdim. Şu an ise ikinci sezon 10. bölümdeyim. İlk sezon üzerinden seri hakkında görüşlerimi sizlere dile getirirsem. Anime konu icabıyla nasıl mangaka olunacağına dair işliyor kendisini. Lise öğrencisi Moritaka Mashiro çocukluğundan beri manga okumayı ve çizmeyi seven bir kahramanımız. Tabii sevmesinde büyük zemin hazırlayan kişiyi unutmamak lazım. Her ne kadar mangakalık mesleğine kendisine adayan, ta ki kendi hayatını tehlikeye sokacak kadar çalışıp çabalayan Kawaguchi Taro. Allah'ın rahmetine kavuşuyor Moritaka'nın amcası. Tabi şahsen animeyi izlememiş biri olsaydım ve sadece bir mangaka olan bir amcamızın nasıl ölebilir diye düşünüp sorgulayabilirdim. Tabi seri anlatıyor, izleyip görürsünüz. Yani bana kalırsa absürt. Her ne kadar kendisini çok zorlasa da ölmek ilginç. Ama şimdi şu Japonların geninde var ya. Arkadaş çok çalışmaktan mefta oluyorlar. Hatta haberlerde iş saatlerini düşürmekten tutun bazı şirketlerde uyku molası dahi veriyorlar. Neyse konumuza dönelim. Moritaka ortaokul son öğrencisi. Bu yiğidimiz sevdiği bir kız var. Tabi seride beni kanser etti gerçi. Amına koyayım, romantizm var. Sevdiği kızın ismi Azuki Miho. Derste bu kızcağızın defterine çiziyor falan filan.
Falan filan yani.
Tabi sınıfta arka sıralarda oturan Kankido adayımız bunu fark ediyor. O kişi ise Akito Takagi'dir. Bu Akito da tam böyle Nisekoi animesinden tam şu amına koyayım. Tam bir piç, pezevenk. Severim yani. <laughs> Bu arkadaş oldukça zeki, çalışkan ve ilgi alanı ise manga ve yazarlık. Buldu tabii çizim yapan kişiyi. Kendisi de kendince güzel romanlar, yazılar yazmakta. Kendince değil aslında, gayet güzel showset yazar ha hakikaten. Elemanda yetenek var. Moritaka'yı kafaya alıp gel mangaka olalım ya teklifini yapıyor. Nitekim de teklifte bulunuyor. Başta Moritaka gönülsüz olsa da sonrasında teklifi kabul ediyor. Hani başlarda istemem yan cebime koy diyor. Olaylar gelişiyor. Bizim Moritaka'nın sevdiği kız Misho'nun bir bölümde evinde buluyorlar kendilerini. Ve orada olanlar oluyor. Evinde buluyorlardan kastım kapının önü. Şöyle malikane düşün, büyük. Kapının önündeler. Ve hakikaten olanlar oluyor. Zaten şu anda izliyorsunuzdur.
真白くんたちのアニメに出る。素敵。
うわー、すげえ笑顔。僕を見て、こんなに近くで。だからその夢が叶ったら結婚してください。
何言ってんだよお前。うん、何言ってんだろう俺。はい、すいません。なんていうか今のは。
わかった。約束する。
え、何を？まさか結婚の。
はい。
O sahneyi. Diye bunların ilginç mi ilginç romantizm ilişkileri başlıyor. Ve 3 sezon boyu böyle devam ediyor moruk. Bak, sevgili edinirsin. Sevgiliyle ne yaparsın? Faaliyetlerini sinemaya gitmek, el ele tutuşmak, karaoke'ye gitmek, işi pişirip orada <clears throat> gibi.
Hocam Küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum.
Ama bizim karakterlerimiz nasıl desem çağ öncesi. Yani dumanla haberleşseler o da kafi. Başlarda kendilerine mesaj yazmıyorlardı, mesajlaşmıyorlardı. Tabi seride en azından birbirimize mesaj, e-mail atalım gibisinden şeylere giriyorlar. Ha, sonlara doğru tabii ki de bunların ilişkileri toparlıyor. Ama verdikleri söz hakikaten ilginç mi ilginç. Ama ve lakin karakterlerimizin başarısını sağlayan bir unsur. Yani öyle gaza geliyorlar. Eğer ben mangakaya güzel bir seri yaparsam ve animeye uyarlanırsa sevgilim o animede ana karakteri seslendirecek ve ben de çat çat.
Falan filan yani.
<laughs> Her neyse. Yani dediğim gibi Moritaka ne zaman çıkardıkları manga serisini animeleştirirse hayalini gerçeğe dönüştürecek ve kızımız Misho ile evlenecek. Tabii ki bu unsur Moritaka'yı gaza getiriyor. Yani buldu tabii çıtırı ama yani şimdi gaza getirmesini getiriyor da yani. Neyse, seri öyle işlemiş. Benim düşüncem burada bir nohut taneci. Orta ile Shonen Jump'ta orta sınıf öğrenci ve yaşlarının genç olmasından başta bir ön yargı olarak bakılsa da Shonen Jump diyorum, Jack diyordu seride. Yani oradan şey yapmışlar anlayacağınız. Yani aynısı olmasın. Bilmem, telif de yemezler amına koyayım. Seride Bleach var, Gintama var. Ne bileyim Fairy Tail'i görmedim, hayır. Yani One Piece, Naruto bu gibi serilerin ne derler? Resimleri var duvarlarda asılı. Yani Shonen Jack değil de Shonen Jump deseydiniz tam böyle bir firma adı daha böyle cool olur muydu? Olurdu. Yani yaşlarından ötürü diğer kişiler ön yargı ile yaklaşsa da bizimkilerin çıkaracağı mangalarıyla yargıları kıracaktır. Ki başarıları katlanıp yaptıkları hikayenin birer manga olup serileştirilmesine kadar varıyor. Yani ben bu animeye karşı beklentim olmayaraktan izlemeye başladım. Yani ilk sezonun 15 bölümü akıcıydı. Ama sonrasında akıcılığını yitirdi. Ve monotonlaştı. Yalnız şunu fark ettim ki bu seriye birinci ve ikinci sezonlarını şöyle düşünebiliriz. Giriş, gelişme ve sonuç.
Hani ilk sezonu izlersen tatmin olmazsın. Ama ilk sezonu başlıca ki yani ilk sezona dair yani tek bir sezon olarak düşünürsek kötü. İkinci sezonda ama bir bütünlemeyle baktığımızda parçalar oturuyor ve karakterlerin gelişimini daha böyle net ve güzel görüyorum. Öyle gördüm açıkçası. Ve animenin 3. sezon 22. bölümünde artık bizim aşırı gülerin Reversi mi desem mangası büyük başarı sağlıyor ve öyle ki haftalık oylamalarda iki defa Eiji'yi geride bırakıyorlar. By the way, Eiji dediğimiz karakter hakikaten ilginç bir karakter. İlk gördüğümde animede kendisini ah siktir dedim, herhalde bizimkilerin başını böyle bir ağrıtacak NPC de demeyelim, Villain Char. Ama hiç de öyle değildi. Hakikaten seriye enerji, pozitif enerji sağlayan bir güzel karakterdi. İyi yardımcı karakterdi. Ve bu seri hakikaten yardımcı karakterleri iyi işlemiş. Animeye katkıları ve animeyi geliştiriyorlar. O yardımcı karakterler olmasa bu anime olmazdı. Hatta aralarında en sevdiğim yardımcı karakterler kimler biliyor musunuz? Değineceğim. İsimlerini unuttum by the way. <laughs> Yani hakikaten ben bu seriye dair anime karakterlerinin isimlerini hatırlamıyorum. Yani şu an bir metin dosyası yazdım. Şu an spontane konuşuyorum. Metin dosyasından sizlere yazdığım metni okuyorum. Ha, Eiji diyorduk en son. Yani Eiji hakikaten güzel çar. Evet, Eiji'yi de geride bırakıyorlar. Hakikaten nasıl geride bıraktılar ben şaşırdım çünkü Eiji dediğimiz çar. Amına koyayım, özümsemiş manga hayatı. Öyle bir çizim yapıyor ki. Yani bu adamı yeniyorlar. Yani ki bizimkilerin yapmış olduğu manga sonunda popüler oluyor ve sonunda animeye uyarlanıyor. Sonunda fucking finally baby. Diyordum lan kendime. 3. sezon 20. bölümlere geldik. Herhalde mangaka unuttu bizi Miho ve Moritaka'nın söz verdiğini. Hakikaten unuttu zannettim. Çünkü bunlar hakikaten 3. sezona kadar böyle ne buluştular ne ettiler. Ha bir hastane sahnesi vardı bizim ana karakter şey. Baktım lan bu metin dosyasında yazdım mı? Yok, yazmamışım. Şunu da anlatayım. Ya bizim ana karakterin amcası kendisini mangaka yani mesleğinde çok zorlayarak, zorlayarak da değil aslında, yorarak kendisini işte vefat ediyor. En sonunda herhalde seri oradan vurarak bizim ya bir şöyle bir dram katalım mı diye düşündü. Bizim ana karakter Moritaka gidiyor kendisini hani mangasını yapıyor güzel eyvallah, biraz zorlanıyor. Ondan sonra hani fenalaşıyor, hastaneye kaldırılıyor. Dedim herhalde tansiyonu çıktı amına koyayım. Çünkü oğlan da yani seride tanıtılmadı. Bizimkinin kronik sakatlığı yoktu, anlatabildim mi? Hastaneye gitti, baktılar amına koyayım ameliyat olacak. Neymiş? Ciğerinde bir sıkıntı varmış. Ama böyle %100 ihtimalle bir ameliyat. Kolay bir ameliyat. Ya kardeşim mangaka. Yani serinin mangakası. Sen manyak mısın? Bu adamın amcası öldü. Dur lan biz de bunu böyle bir hastaneye verelim. Şu arkadaşımız da manga mesleğini kendisini zorlayaraktan bu hallere düştü. Belki buradan bir dram. De ne alakaya olan full yok, yumurta yok.
Bu ne perhiz, bu ne de lahana turşusu. İşte sonunda ameliyatın oluyor vesaire, o süre zarfında da çizimleri yapamıyordu. Tabii ki de onlar çetrefilli olaylar yaşadı. Hepsine değinirsek bu video 30-40 dakika olur. Velhasıl bizim ikilinin ilişkisi öyle bir değişik bir ilişkiydi ya. Ha, hastane bölümlerinde Allah'tan kız bizimkinin yanına geliyor, öyle buluşuyorlar. Hani öyle bir belki ana karakterin romantizmini arayanlar orada güzel tatmin olabilir. Güzel bölümdü oralar. Miho'nun Seiyu'luktaki iş arkadaşı. Seiyu dediğimiz şeye de bu animeleri seslendiren ses sanatçıları diyebilirim sizlere. Bizim Miho'nun iş yerindeki bir tane kendine bilmez hadsiz şerefsiz kızın bok yemesi sonucu bunun bir tane blog sitesi var internette. Bizim bu CEO olan Miho ve Moritaka'nın ilişkisini çok böyle yaptığı güzel işmiş gibi blogda servis ediyor internetteki takipçilerine. Tabii ki de birçok eğlenceli berbat ediyor. Ama ve lakin böyle güzel sekansta tatlıya bağladıklarını düşünüyorum. Ve Bakuman animesini iyisiyle kötüsüyle bitirdik. Gerçekten güzeldi son sezon özellikle. Ve de final bölümünü unutmamak gerek. Duyguları çok iyi yansıttı. Yuritan ve Kazutan çifti bu seride en komedi ve en güzel çifti. Hani bahsettim ya, yan karakterlerden sevdiğim iki tane çift. İşte bu Yuritan ve Kazutan. İlk isimlerini yazmışım metin dosyasına, hala hatırlayamazdım. Ama neden bu çifti seviyorum diye sorarsanız, yani bir tık Violet karakterine benzetiyordum Yuri karakteri. Yani Yuri isimli kızcağızı. Sessiz, sakin, böyle güzel bir çardı ya. O vibe'ı aldım, Violet vibe'ını almıştım o karakterden. Güzel, sevdik. Hakikaten My Anime List'te favorilerime alacağım bir kişi oldu. Onlar da evlendi bu çiftler. Yalnız bizim gözler daha Miho ve Moritaka'nın düğününü göremedi. He amına kodumun mangakası. Bari bir yüzük taktır, evlendirt. Tamam, iyi kötü artık bir aynı eve çıkıyorlar da yani. Gerçi bu da bir gelişmedir de koskoca 50 bölüm geçmiş, 25. Hatta dur ya, ilk sezon 25, ikinci sezon 25 etti 50, üçüncü sezon 25 etti 75. Yani bu 75 bölümde bir düğünü görmek isterdi yani bu izleyici kitle. Hak ettiğimiz finalde. Yani oradan bir kıralım puan. Neyse. Ama hayalleri gerçekleşti. Yani kitleye herhalde kafi diye düşündürtmüşler. Kafi mi? Bilmiyorum, kafi mi gençler? Bana göre kafi sayılır. Ama yani evlenseler de güzel olabilirdi. Animeye bütünlemesiyle bakıldığında birinci, ikinci, üçüncü sezonu öyle böyle bir bakıldığında benim genel puanım 7,5.
Ha, 8 de olabilir ama keşke yarımlı puanları verilse MyAnimeList'te, yani o yarım kırar 7.5 yapardım. 7.5 de veremediğimize göre 7 de vermek de içimden gelmiyor çünkü 7'lik bir seri değildi. Yani şöyle oylama yaptım. Birinci sezon 7, ikinci sezon 7. Üçüncü sezona 8 verdim. Ama bütünüyle bakıldığında Bakuman eşittir 8 puandır. Ama sezonlara göre bakıldığında 7, 7, 8. Evet, Bakuman animesi böyleydi. Ve sizlere bu anime hakkında kısa da olsa görüşlerimi, düşüncelerimi dile getirdim. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha çok böyle başka serilerin inceleme babında videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, altta da yorumlarınızı, görüşlerinizi dile getirmeyi unutmayın. Ve benim bu sesimi, anlatım şeklimi, mizacımı beğendiyseniz kanala da şöyle bir güzel abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arrivederci.